Merhaba sevgili arkadaşlar. <laughs> Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftamız başlıyor. Tekrar birlikteyiz. Güzel bir hafta olsun inşallah hepiniz için. Evet, koç ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarım için. Kapattım. Bakalım nasıl bir hafta olacak. Sevgili koçlar, güzel olsun inşallah haftanız. Yok. Burada bir şey hani atabilir miyim dedim ama düşmedi. Evet. Size sunulacak olan bir şey var sevgili koçlar. Bir hediye, bir paket ya da işte bir teklif, size sunulacak olan bir şey ya da işte bir iş teklifi de olabilir. Çalışıyorsunuz, başka bir yerden teklif de alabilirsiniz. Ya da böyle birisi şey diyebilirsiniz, hadi gel şöyle bir ortaklık yapalım. Yani size güzel bir şey bu, size yapılacak, size sunulacak bir teklif, paket, para neyse bu. İnşallah hanginizin ne ihtiyacı varsa o gelsin. Böyle bir şey sunuluyor elinde biri. Şu da olabilir, bakın, bekarsanız evlenme teklifi bile alabilirsiniz. Yani böyle benimle evlenir misin gibi bir şey de olabilir. Belki koç erkeğisiniz, siz birine evlenme teklif edebilirsiniz. Yani güzel bir şey var. Karşı tarafa sunulan, karşı tarafı mutlu edecek bir durum var. İ harfi, E, I, F, I harfi birinden 9 ya da 6'lı bir zamanda, yok 9'lu bir zamanda haber alacaksınız. Şimdi bazı konularda çok fazla yük almış olabilirsiniz ya da susuyorsunuz bazı konularda. İşte ya ben onu kırmayayım, o benim annemdir, babamdır, şudur, budur, eşimdir, çocuğumdur. Sanki öyle içinize attığınız yük olarak kalmış olan şeyler var. Belki şu anda bu size yük olarak gelmiyor ama bu yapılan şeyler, işte sizin için negatif olan şeyler sonrasında böyle birikip patlayabilirsiniz. Yani o kişiyle, kim size bunları hissettiriyorsa o kişiyle bir takım sorunlar bir gün böyle bağırabilirsiniz ya da patlayabilirsiniz. Bu kişi karşınızdaki de diyebilir ki ya ne oldu buna şimdi, ben ne dedim ki falan olabilir. Halbuki bunlar birikimdir bu. Ama gerçekten büyük yükler almış olabilirsiniz, büyük, büyük sabırlar göstermiş olabilirsiniz. Onlar arkanızda, yani bence bunları arkanızda bırakıyorsunuz ve önünüz aydınlık ve açık. Yeter ki motivasyonunuzu düşürmeyin, umutsuz olmayın. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani her şeyi yapın, Ve Allah'a bırakın. Yani dua edin. Allah'ım ben elimden geleni yaptım deyin, dua edin, bekleyin bence. Çünkü burada mükafatlarınızı alacaksınız, mükafat alacaksınız. Sabrettiğiniz kişilerin belki size zarar veren kişilerin bir takım zarara uğradığını göreceksiniz. Bir rahatlama olacak. İşte ne bileyim belki alamadığınız mal mülk kısımları var. Onları alacaksınız. Yani gerçekten bir sürü, yani bir takım sorumluluklar almışsınızdır. Nankörlük yapmış insanlar vardır aileden mesela. İşte bir yerde çalışıyorsunuz, bütün yükü siz taşıyorsunuz ama siz görülmüyorsunuz, çalışmayan insanlar görülüyor. Ya da kardeşler arasında hiç koşturmuyor, emek vermiyor bir kardeş. Siz koşturuyorsunuz, yani ne bileyim ailenizden, annenize babanıza belki siz bakıyorsunuz, belki yaşlı ya da değil, hasta da olabilir. Neyse bu. Yani sanki gerçekten bir adaletsizlik varmış aslında hayatınızda. Bu var gerçekten. Burada bir sıkıntı var. Siz de bunu yediremiyorsunuz. Zaten Koç burcunun karşıt burcu terazidir. Yani bir terazinin de adalet duygusu vardır. Koçun da savaşçı Mars etkisiyle savaşacak. Evet, gücünüz var ama insan herkes bir yere kadar. Bir de hani görülmediği zaman insan gerçekten sinirlenebiliyor. Hele ki adalet duygusu olan bir insan daha da şey yapıyor. Ama bu şöyle de olabilir. Bir avukatlık bir işiniz de olabilir. Böyle bir işinizle ilgili gelişme de olabilir. Yeni bir dava da olabilir. İşte bazılarınız belki boşanma davası olabilir. Bazılarınız tazminat, miras konuları olabilir. Burada aslında ya böyle çok adalet duygunuz yüksek, böyle yorumlarım, ya da adaletle ilgili yani bir hukuksal bir şeylere girişebilirsiniz ya da varsa da bunlarla ilgili bir hızlanma olabilir hayatınızda. Rahatlayacaksınız, arkanızda bırakacaksınız. Ben o bir sıkıntı, o kapkara şeyleri arkada gördüm. Önünüzde de önünüz daha açık zaten, kesinlikle sıkıntı gibi bir şey yok. Ve ya şey yapabilirsiniz. Bir şeyler var, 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 birikti, birikti, birikti. Oraya bir uğraştınız, didindiniz, çözdünüz. Yolunuza bakarken bu sefer başka bir şeyin yoğunluğu çıkabilir. Ama bu kötü değil. Hani ne bileyim bir şeyleri halledersiniz, sonra birden taşınma gündeminiz olur. Bir de onun yorgunluğu olur. Örnek veriyorum. Ya da ne bileyim başka bir şey çıkar. Onun bir yorgunluğu olur. Bir ondan sonra bir, ama bu kötü bir şey değil. Tatlı bir şey ama insana bir yorgunluk verebilir en azından fiziksel. Ya da bir koşturmanız olabilir. Kötü değil. Onu söylüyorum. Arkada bırakıyorsunuz. İnşallah da tez zamanda Valla kimin ne derdi varsa, sıkıntısı varsa çarçabuk gitsin inşallah. Bir de ne biliyor musunuz? Bizler birbirimize bence dua etmeliyiz gerçekten. Çünkü bir başkasının edeceği dua daha şeydir böyle, öyle biliyorum ben. Hani daha böyle makbul müdür, çabuk mu olur? Yani daha böyle zaten etmeliyiz. Bir de Allah herkesin gönlüne göre versin. Her zaman söylüyorum, Koç burçları kötülük olmayan kalbinde iyi insanlardır. Çocuksudur. Kadını da erkeği de öyledir. Şey yapın yani Allah gönlünüze göre versin. Seviliyorsunuz aslında. Hiç şey yok burada. Yani bir takım kalabalıklar içine gireceksiniz. Bir İ harfi görüyorum. Böyle birinden güzel bir haber alıyorsunuz. İ harfi. Bir de ne biliyor musunuz? Önünüzde upuzun bir yol var. Bu yolda İ harfini bu yolda gördüm. Yani ya siz de bir İ harfi var, yola gidiyorsunuz ya yoldayken alacağınız ya da dönünce alacağınız ya da orada, yani bir yola gideceksiniz gitmeden önce, ama sanki bence gitmeden önce değil. Bu ya orada alacaksınız ya yolda alacaksınız. O yolda bir İ harfi ve tertemiz bir haber çıkmış. Her şey gönlünüzce olsun inşallah hepinizin. Evet, bazı işte dediğim gibi şey çıkmış böyle bir şeylerin üzerine çarpı atıyorsunuz. Yani işte bunu da eledim, bunu da eledim gibi düşün. Ununu eledim <laughs> gibi oldu bu. Gerçekten. Ama bir şey, bir kişi olma ihtimali var. Yani çok seviyordum, iyi bir arkadaşımdı. Yok artık bitti, üzerine bir çarpı. Eşimdi, artık bitti, üzerine bir çarpı. Ailemden biri belki de. Yok ya hani haksızlık yaptı, bir çarpı. Burada birini böyle çarpı, yani o kişiyle ilgili bir şey hissetmiyorsunuz yani. İşte hiçbir şey ne olursa olsun o benim umurumda değil diyorsunuz. Yani bir çarpı atmışsınız bir şeyi birinin üzerine, bence bu sanki birinin evlilik haberini duyabilirsiniz. Biri evlenebilir. Yani bana böyle gelinlikli biri gibi geldi. Bu şey değil, söz nişan değil gibi. Ya da böyle sözlü olan birinin hemen evleneceği olabilir. Hemen evlilik yapan biri olabilir. Hiç söz nişan olmadan. Sanki birinin evlilik haberini duyabilirsiniz sevgili koçlar. Bakın siz bekarsınız, siz evlenebilirsiniz. Bu da olabilir.
Bir araba çıkmış sanki böyle arkası küt gibi, yani şey değil. Arka hani bagajı mı var, bir şey var ya böyle küt bir araba. Ben öyle diyorum bunlara. Böyle bir araba çıkmış. Yani bir ferahlık mı var, bir açık renk bir araba mı? Böyle bir arabayla ilgili bir gelişme de olabilir, yenileme de olabilir. Belki değiştireceksiniz, koyuysa açık renk bir araba mı alıyorsunuz? Ya ben burada açık renk gibi gördüm, koyu gibi görmedim ama arabanızla ilgili bir durum da olabilir. Ya da bu arabayla bir yola gidebilirsiniz. Bir şeyle ilgili baskı uyguluyorsunuz ya da size biri baskı uyguluyor. Bakın bu hanede bir şey ama ailevi bir konu olabilir. İşte çocuğunuza baskı, otorite, fazla otorite olabilirsiniz. Şu, işte ne bileyim siz çocuksunuz, anneniz babanız size baskı kurabilir. Yani birisi çok baskı yapıyor ya, gerçekten baskıcı birisi var. Bu bir de hani bazı ilişkiler, bazı şeylerde baskı kötüdür ya, hep her yerde kötüdür. Mesela patronunuz baskı yapar. Tamam, en azından hani şöyle düşünebiliriz. Patron ben yapmıyorsam işi tamam bana baskı yapabilir gibi algılarız. O bile bir yere kadar kabul edilir. Ama burada sanki burada bir bağ da var. Yani eşin baskısı, çocuğuna baskı, annenin babanın baskısı, işte bir abiniz var onun baskısı, kardeşinizin baskısı. Bu nasıl biliyor musunuz? Burada bir duygusal bağ da var. O yüzden dedim. Bu aile bireyi, çevresel bir şey ya da ne bileyim bu bir protokol şeyi değil yani. Patron çalışan gibi değil. Yani burada bir baskı var. Yani hanede gördüğüm için, haneye yakın gördüğüm için ben hanede ya da yakın çevrede dedim. Belki de hani aile gibi gördüğünüz birilerinden de o baskıyı görebilir. Belki de siz yapabilirsiniz başkalarına. Bu da olabilir. Yani burada bir baskı yapma, baskı yapan birisi, böyle bir durum var sevgili koçlar. Otorite figürleriyle bir problem olabilir. Bakın burada bu dediğim başka. Bir de otorite figürü yine söylüyorum. İşte patronunuzla bir atışma olabilir. Siz çalışansınız, sizin biraz daha alttasınız. Bir üstünüzde biri var, onunla olur. Alttakiler, üsttekiler falan böyle. Burada sanki evet protokol var. Ya bu anlamda da bir takım baskılar var. Diğer anlamda da bir baskı var sanki üzerinizde. Bir de İlişkilerle ilgili ani gelişmeler olacak. Hayatınızda bir ani gelişme, bir haber. Yani ani bir haber duyabilirsiniz. Ani bir gelişme olabilir. İşte bir telefon gelir, bak bu böyle oldu denilebilir. Bir telefon trafiğiniz, böyle arkadaşlarla ilişkileriniz, bazı gerçek olmayan haberler, hani böyle kulaktan dolma haberler, böyle hani biraz da güven de vermeyebilir aslında ya da konuyu bilmeden aa biliyor musun bunu gördüm böyle denilebilir ama o gördüğü gibi de olmayabilir. Burada birazcık böyle bir durum var. Yani hani bilgi gelir, doğrudur, görünmüştür bir şey ama göründüğü gibi değildir. Böyle düşünün. Aslında böyle haberler falan da sıklaşacak. Ani haberler, ani gelişmeler. Aa bu mu böyle olmuş, buradan mı böyle olmuş? Her yerden sanki böyle bir akış var ama ani haber, ani iletişim, böyle bir durum var. Çok fazla haberler var. Gelen, giden, size gelen, size daha çok böyle gelen bir takım haberler olabilir sevgili koçlar. Güzel bir hafta olsun. Güzel gönlünüze göre versin. Allah hoşça kalın.